Kolay gelsin. Ben başlıyorum. Bir, iki, üç.
Orhan Pamuk denizi, gemileri çok seviyor. Ama onun çoğu romanında başrolde hep aynı kenti görürüz. İstanbul. Orhan Pamuk bu mega kente en yakışan kavramın hüzün olduğu görüşünde. Kitaplarına egemen olan bir başka öğe ise hiç bitmeyen bir sanat eserinin peşinde olmak.
Kitaplarımın her birinde bunu ben de kendim yıllar sonra eleştirmenlerin uyarmasıyla keşfettim. Bir temel yazar, şair, sanatçı kahraman vardır. Bu kahraman Kar'da olduğu gibi bir şiir kitabı yazıyordur. Zaten onun yazdığı şiir kitabının adı da Kar'dır, okuduğumuz kitap. Ya da Benim Adım Kırmızı'da olduğu gibi bir grup nakkaş bir resim yapıyorlardır. Masumiyet Müzesi'nde yapılan bir büyük müzedir. Ve bu kahramanlar bu yarattıkları e, eserleri, edebiyat ya da sanat eserlerini bir türlü bitiremezler. Sanırım bunu ben e, çok başlangıçta planlı bir şekilde yapmadım. Ama e, roman sanatının yapaylığını okura hatırlatmak, e, birazcık deneysel olmak ve okuru biraz daha düşünmeye sevk etmek için yapıyorum. Bir de temel kahramanlar bana biraz benziyor. En sonunda ben de e, o insanlara biraz benziyorum. Ama buna edebi modalarla postmodernizmin etkisi de diyebiliriz. Benim içgüdüyle yaptığım bir şeydi olduğunu da söyleyebilirim. Başlangıçta kitaplarımın içinde başka kitaplar, başka sanat eserleri bir içgüdüyle içimden böyle geldiği için yaptım. Ama yıllar geçince bunun, ben de bunun bir alışkanlık, bir karakter olduğunu görüyorum.
Orhan Pamuk'un romanlarının odak noktasında Türkiye'nin, çoğunlukla da İstanbul'un değişik çevrelerinin insanları yer alır. Hem Türkiye'de hem dış ülkelerde pek çok ödüle layık görülür. Bunlardan biri de iki bin beş yılında Frankfurt'ta aldığı Barış Ödülü olur.
Orhan Pamuk, wir gratulieren.
Avrupa Birliği'ne inananlar sorunun barış ile milliyetçilik arasında olduğunu bir an önce görmeli. Bu ikisi arasında hepimiz seçimimizi yapacağız. Ya barış ya milliyetçilik. Avrupa Birliği'nin kalbinde barış düşüncesinin yattığını düşünüyorum.
Orhan Pamuk bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul'un gözde semtlerinden Nişantaşı'nda İstanbullu bir ailenin çocuğu olarak doğar. Liseyi o zamanki Robert Kolej'de bitirir. Önce mimarlık öğrenimine başlar, sonra gazetecilik öğrenimine geçer. Çocukluğundan beri sık sık gezilere çıkan, büyüklü küçüklü serüvenler yaşayan babasının yaşam tarzına hayrandır. Ama babası ve amcaları bir vakitler varlıklı sayılan ailenin maddi çöküşünü engelleyemezler. yirmi üç yaşına geldiğinde Orhan Pamuk bundan böyle yaşamını yazar olarak kazanmaya karar vermiştir bile.
Türkiye'de otuz beş yaşına kadar bir yazarın alabileceği bütün ödülleri aldım. İyi kalplilikle bütün ödülleri bana verdiler. Şimdi pek bir ödül beklentim yok Türkiye'de. Alınacak aslında bütün edebiyat ödüllerini aldım. Çok teşekkür ederim ama bunlar asıl temel konular değillerdir aslında. Ödüller de alırsınız, siz değerlendirirler de. E, gene de benim talihimle ulaştığım okura ulaşamayabilirsiniz. Kitaplarımın niye yaygın olduğunu hep sorarlar. Türkiye'de de soruyorlar. Kitaplarınız niye bu kadar çok satıyor diye, ne cevap vereceğini insan niye okunuyor diye ne cevap vereceğini insan bilemez. Biraz tuzak bir sorudur da bu.
Yazara göre kitaplarının önemli özelliklerinden biri çok sesli olmalarıdır. Pamuk bu sesleri yorumlamadan asıllarına bağlı kalarak aktarmasının çok okunan bir yazar olmasına yol açan sebeplerden biri olduğu görüşündedir.
Ben bundan otuz yıl evvel Türkiye'de yazarlığa başladığımda yazarlar İstanbul'dan bahsetmezlerdi bile. Köy romanı modaydı. E işte Anadolu'daki köylünün dertleri ve ülkenin seçkinleri, yukarı sınıfları, burjuvaları, bunları okuyup dertlenmekten, bir milli e, mesele olarak köylüyü görmekten hoşlanırlardı. Köy romanlarının e, köy gerçekliğini yansıtmadığını düşünürüm. Yalnızca e, sınırlı bir gerçekliği anlatılır. Ben roman yazmaya başladığımda İstanbul, yazarların çoğu İstanbul'da yaşıyordu ama İstanbul'u anlatmazlardı. Başka İstanbul yazarları vardı benden önceki kuşaktan, hepsi ama kenarda kalmıştı, ilgi çekmiyordu. Ben İstanbul'un tarihiyle Türkiye'nin günlük dertlerini, siyasetini, kültürünü hepsini karıştırdım. Benim formülüm birbiriyle uzlaşmaz, yan yana gelmez denen şeyleri yan yana getirmek edebiyatta e, orijinalliğin, yaratıcılığın temelidir.
Orhan Pamuk romanlarında ve yazılarında son yüzyılda köklü dönüşümlerden geçen ülkesinin insanlarına bir araştırmacı titizliğiyle eğilir. Bir bölümü batılı değer ölçüleriyle, bir bölümü dini kurallara bağlı olarak yaşamayı yeğleyen Türkiye ve özellikle de İstanbul halkının bu geçiş sürecindeki kırılgan gelişimlerini bazen İstanbul'daki evinin penceresinden, bazen de yurt dışından dikkatle inceler.
Son beş yılda bir Amerika'da ders veriyorum. Bunun dışında bütün hayatım İstanbul'da geçti. Benim İstanbul'da geçen hikayeler anlatmamdan doğal bir şey olamaz. Yazarlar en iyi bildikleri şeyleri açar, anlatırlar. Yurt dışında da, yurt içinde de bana hep soruyorlar, İstanbul yazarısınız, İstanbul sizin için ne anlama geliyor diye. Çok özel bir anlamı yok. Ben dünyayı İstanbul'da tanıdım. Bir yazar insanlığı anlatır aslında, şehrini değil. Ama ben insanlıkla İstanbul'da tanıştım. Ben gidip İstanbul'un hikayesini anlatayım demiyorum. Ben bir güzel roman yazayım diyorum. İstanbul'u çok seviyorum, şöyle özel bir şehir, böyle bir özel bir şehir de demek istemem. Herkesin köyü, şehri kendisi için kıymetlidir. Hatta kutsaldır. Burada büyümüşüm, burada doğmuşum. İnsanları burada tanımışım, onları anlatıyorum. Birazcık da adım İstanbul yazarına çıktığı için epey biraz daha anlatayım <laughs> diyorum, evet.
İstanbul'u ve Orhan Pamuk'un eserlerini yakından izleyen edebiyat uzmanlarından biri de yazar Murat Belge'dir.
Orhan Pamuk ciddi bir şekilde e, yani sonuna kadar Türkiye'li bir yazar olarak yazıp sonuna kadar da dünyalı bir yazar. Yani bütün işin teknolojisiyle vesairesi ve şey yani dünyaya bakışının şeyiyle, esnekliğiyle, evrenselliğiyle vesaire bunları bir araya getiren bir yazar. Onun için ben çok şey doğru buluyorum şeyi, Orhan Pamuk'un Nobel almasını çok doğru buluyorum. Ama gene vurgulamak ihtiyacını duyuyorum ki Orhan Pamuk Türkiye ortamında bir çölde yetişen bir tane palmiye ağacı da değildir. Yani burada bir yığın palmiye ağacı da vardır.
Türkiye'deki resmi çevrelerin tarihi çarpıtma ve yanlışları yok sayma tutumlarına karşı yürekli çıkışları Orhan Pamuk'u milliyetçilerin hedeflerinden biri haline getirir ve hakkında Türklüğe hakareti içeren ünlü üç yüz birinci maddeden dava açılır.
Arkadaşı Hrant Dink'in katillerine arka çıkanlar Pamuk'u da açıkça tehdit ederler.
Orhan Pamuk akıllı olsun, akıllı.
Bundan beş yıl evvel e, baskılar, mahkemeler, e, her şeyden önce ülkemi kaybetmekten korkuyordum. Bu nedir? Hayatı son, hayatının sonuna kadar başka ülkede sürgün olan yazar. Bunu hiçbir zaman istemedim. Pek çok arkadaşım gelme abi burada sen tehlikesin demesine rağmen geldim, gizlice geldim, geldim ses etmedim. Beş yıl önceye göre Türkiye'de kendimi daha iyi hissediyorum. Tamamen güvende değilim ve hiçbir zaman da olmayacağımı da biliyorum.
Hrant Dink'in öldürülmesi üzerine yaptığı konuşmada Orhan Pamuk birçok insanın duygularını da dile getirir.
E, ne kadar üzgün olduğumu anlatamam. E, şimdi herkes e, üzülüyor. E, onun e, ölümünden hepimiz bir anlamda sorumluyuz. Fakat başta bu üç yüz bir e, ceza kanundaki üç yüz bir maddeyi hala savunanlar, hala onun kalmasını isteyenler Hrant Dink'in e, ölümünden bence sorumludur. Onun hakkında kampanya yapanlar, bu kardeşimizi Türk düşmanı ilan edenler, onu hedef gösterenler, e, bütün bu ölümden öncelikle onlar sorumludur. Devletimizce kabul edilmeyen düşüncelerinden dolayı öldürüldü. Düşüncelerini kabul edemediğimiz birini öldürdük. Bu kadar söyleyeceğim. Teşekkürler.
Cenaze töreninde Hrant Dink'in eşi Rakel Dink de konuşur.
Yaşı kaç olursa olsun.
Egal wie alt die Mörder sein mögen, ob siebzehn oder siebenundzwanzig, egal wie sie heißen, wir wissen, dass sie alle einmal Babys waren. Solange wir diese Finsternis nicht hinterfragen, die aus diesen Kindern Mörder gemacht hat, werden wir in dieser Gesellschaft nichts ändern können.
Hrant Dink'in öldürülüşü bir anlamda Türkiye toplumunun kendi vicdanına sahip çıkmasına yol açar. Yüz binler sokaklara dökülür ve haykırır. Hepimiz Ermeniyiz, hepimiz Hrant'ız.
Doğal bir ülke değildir Türkiye. Siyasetin hırpaladığı, bastırdığı, herkesin fısıldayarak konuştuğu bir ülkedir. Bugün biraz daha değişti bu. Ama benim kitaplarımın bazısı kırklarda, ellilerde, bazısı altmışlarda, yetmişlerde geçiyor ve o zaman Türkiye kitaplarımda anlattığı bir ülkeydi. Kitaplarımda ülkemi ne olduğundan fazla kötü gösterdim, ne olduğundan iyi, e, aman bizi yabancılar okuyor diye şekerlendirerek, allayıp pullayarak gösterdim. Bunun ahlakı ve dengesi benim için çok önemlidir. Kitaplarım e, benim dışarıdan bakılınca gözüken siyasi tutumumu şart koşmuyor. Siyaset bana kitaplarım hakkında konuşurken ya da kitaplarım çevrildiği için ben Türkiye'li sorumlu, siyasi olarak sorumlu bir ülkeden olduğum için Gazeteciler hem Türkiye'de hem dünyada bana siyaseti durmamak acımasızca sordukları için ben de fikrimi sakınmayı, yakış, e, e, saklamayı yakışıksız bulduğum için. Bu da bir fikrimi söylemek önce bir ahlaki sorun olduğu için geldi. Ama ben şu romanı yapayım, şu kitabı yazayım, şu siyasi görüşte bulunayım demedim. Türkiye'nin ruhuna Kar romanında siyasetten baktım ya da en siyasi gözükmeyen Masumiyet Müzesi'nde de aslında kadın erkek, erkek baskıcılığı, e, bastırılmış Türkiye'nin bastırılmış bir toplum olduğu, en yüksek burjuvaların bile aslında askerden, kendiliklerinden, içlerine geleni söylemekten korkan insanlar olduğunu gözlemek gibi her kitabımda da yoğun bir şekilde bir siyaset vardır.
Hayatımın en mutlu anıymış, bilmiyordum. Pamuk'un en çok ilgi gören kitaplarından Masumiyet Müzesi bu cümleyle başlar. Umutsuz bir aşkın anlatıldığı kitapta adı geçen müzeyi Orhan Pamuk gerçeğe de taşır. Bugün Cihangir'de bir sokakta Pamuk'un Türk ve Alman sanatçılarla birlikte oluşturduğu Masumiyet Müzesi eski dönemlerden kalan birçok hatırayı barındırmaktadır.
Kitapta seksen üç bölüm var. Müzemizde de seksen küsur sergileme birimi diyeyim. Çoğu ahşap kutular var. Bu her bölümdeki eşyaları bu ahşap kutulara yerleştirdik ve o kutuları da katlara dağıttık. Siz müzeyi gezerken birinci kutudan başlayarak işte ne bileyim Füsun'un küpesi, ikinci kutu hikayede, ikinci bölümde kitapta ne varsa böyle böyle ilerliyor. Diyelim ki Kemal'in futbolcu artist resmi merakını, koleksiyon merakını anlatan bir bölüm. O bölümde orada anlatılan her şey bu mantıkla gidiyor müze. İhsan'ın yaptığı, İhsan'la birlikte yaptık bu çukuru. Ama İhsan'ın yaptığında bir kusur vardı. Bu çukur
Giriyor. Teknik üniversitede giriyor. Gördüğünüz gibi Hilton da orada.
Romanla müze birbirinin içinden çıktı. Fikir hem roman hem müze fikri başta vardı. E, bu eşyaları tanıdıklardan, buradaki civardaki dükkanlardan, kendi ailemin eşyalarından belki de sekiz yıl, on yıl içerisinde topladım. Topladığım her eşyayı sonra hikayede gerekliyse e, romanda tasvir ettim. Sonra da bir mantık ile birlikte bu müzeye de sergiledim.
Burada Kemal'in babasını, e, hayatını temsil eden eşyalar bir anlamda e, diyelim işte e, İstanbul burjuvazisinin bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda, yetmişlerde yaptığı şeyleri gösteren eşyalar var. Şu gördüğünüz askerlik resmi Kemal'in babasını yaparken romanı yazmadan çok önce bulmuştum. Çok sevmiştim bu rakı içen askerler resmini. Bütün bunların oluşturduğu bir atmosfer var. Bu kutunun havası, atmosferi ne kadar önemliyse bütün müzenin havası, atmosferi de benim için eşyalar kadar önemli. Bir romanda anlatılan olaylar kadar romanın atmosferi önemlidir. Bir müzede de içinde gösterilen eşyalar kadar bütün müzenin atmosferi bence önemlidir.
Müze gerçekten de daha çok bir şehir müzesine yakışan farklı bir atmosfere sahip. Roman kahramanı Kemal'in aşkını ve anılarını simgelediği belirtilen yüzlerce eşyanın aslında Orhan Pamuk'un kendi hayatından parçalar olduğu da artık sır değil.
Bütün okurların sorusu Kemal'de ne kadar Orhan'dır? Ben Kemal değilim ama asla okurlarımı buna inandıramam.
Yazarın Yeni Hayat adlı Batı'dan ve Doğu'dan birçok esere göndermelerde bulunan romanı da bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti cümlesiyle başlar. Pamuk'un olağanüstü anlatım gücü Batı dünyasında da birçok okura ulaşmasını sağlar.
On the whole transcription factors in transcriptional regulation.
iki bin altı yılında Orhan Pamuk Nobel Edebiyat Ödülünü alır ve Nobel Ödülüne layık görülen ilk Türk olur. Teşekkür konuşmasında kızı Rüya'nın da bulunduğu izleyicilere babasının bavulunun çocukluğunda hayal gücüne kazandırdığı farklı dünyaları anlatır.
Es herrscht überhaupt kein Zweifel, dass Orhan Pamuk einer der größten Schriftsteller auf der Welt ist.
Orhan Pamuk'un dünyanın en büyük yazarlarından biri olduğu kuşku götürmez bir gerçekliktir.
Und er hat den Nobelpreis völlig zu Recht bekommen.
Nobel ödülünü de tamamen hak etmiştir. Bu ödülün ona verilmesi kaçınılmazdı bence.
Ich finde, das ist so eine so zwangsläufige Entscheidung gewesen.
Pamuk, romanlarında Doğu'nun anlatım geleneklerini bir imbikten geçiriyor, pek kimsenin tanımadığı bir alemi gözler önüne seriyor.
Es kommt da so viel zusammen. Eine westliche Tradition, die gewissermaßen durch ein, durch ein östliches Raster geht, durch eine östliche Schule. Es kommt dieser Welt dazu, die keiner kennt.
Buna bir de olayları canlandırmadaki olağanüstü becerisini eklemek gerekiyor.
Und vor allem kommt ein ungeheures Vermögen dazu, Dinge zu schildern, lebendig werden zu lassen.
Orhan Pamuk'un Türk romanındaki yeri hem bir devamlılığın e, bulaştığı yer, yani aslında Türk edebiyatının gelişmesinin beklenir bir e, hedefi, ama hem de bir dönüm noktası.
Ve Orhan Pamuk'un bunu nasıl başardığı sorusu galiba asıl önemli soru. Bir kere e, yalnızca yetenekli değil, çok çalışkan ve sanatını çok iyi bilen, çalışarak e, edinmiş e, bir romancı. İkincisi, Orhan Pamuk çok iyi bildiği Türk romanını belirli temel temalarını alıp bunları eskiden evrensel derdik, şimdi global diyoruz. Global bir eksene yerleştirmesini bildi. Ve belki de Türk romanının aldığı dönemece, büyük dönemece böyle bir katkıda bulundu.
Bazen sabahın erken saatlerinde asırlık binaların, köhne kiliselerin, camilerin kapılarından ilahiler, güzel kokular, portakalımsı bir ışık yayılır etrafa ve insana bu şehirde zamanın hiç durmadığını hatırlatan bir mutluluk duygusu gelir.
Bir şehir nasıl güzel gözükür? Bir şehrin ruhu nasıl temsil edilir? Bir şehrin anlamı nedir? Bu soruları da bu İstanbul adlı kitabımda araştırdım ve aslında şehirlerin, şehir manzaralarının bize bir duygu verdiğini, her şehrin hakim bir duygusu olduğunu, benim yaşadığım bin dokuz yüz elli ile e, hatıralarımı anlattığım seksen arasında İstanbul'un duygusunun biz Türklerin hüzün dediği, Batılıların melankoli dediği bir duygu olduğunu bu kitabı yazarken kendi kendime keşfettim ama hep e, ruhen bildiğim ama e, kavramlarla bilmediğim bir şeydi bu.
Orhan Pamuk şey, e, hüzün diyor habire. E, İstanbul'a bakıyor bakıyor ve bir hüzün duyuyor. Şimdi mesela İstanbul'da evet hüzün vardır. Ama bundan farklı olarak da e, İstanbul bana evet yani her büyük kent gibi bütün yaşantıları içeren bir şey. Ama e, hüznün yanında çok keyif, yani keyif de diyebilirim.
İstanbul açıklarındaki adalardan Heybeli, diğerleri gibi İstanbulluların severek gittikleri sayfiye yerlerinden biri. Pamuk gençliğinde yazların çoğunu bu adada geçirmiş. Hala yaz aylarında İstanbul'da ise arkadaşı Hintli yazar Kiran Desai ile birlikte anılarla yüklü Heybeli'ye uğramayı ihmal etmiyor.
Kiran'a bu evi anlattım. Çünkü şurada bu e, odalarda e, çok yaşadım ben. E, doğduktan iki hafta sonra bu eve geldim. E, pek çok romanımı, yazları burada yazdım. Aile evi. E, zengin aileler e, fabrikalarını, şunu, malını, mülkünü bak, kaybedince satarlar. Parası da satıldı. E, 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 o zamanlar çok param olmadığı için alamadım. Şimdi böyle uzaktan seyrediyorum. E, buraları da bir ölçüde değişti. Ama şu pencerenin ve arkadaki pencerenin orada hem e, ilk hatıralarım hem de çok roman yazdığım, yazdığım günleri hatırlıyorum burada. Kara kitabı, e, Sessiz Evi, Sessiz Evi burada bitirdiğim günü hatırlıyorum. E, Beyaz Kale'yi, pek çok kitabımın önemli kısımlarını burada yazdım. Yazarlar için evler, mekanlar, e, yerler e, önemlidir. Bir de hayatımızı nasıl çocuklar o zaman şu olduğunda ortaokuldaydım der. Ben bütün hayatımı şu olduğunda ben şu romanımı yazıyordum, bu olduğunda bu romanımı yazıyordum. Bu odadayken pek çok roman yazdım bu evde. Buraya e, döner döner gelirim. Buradan denize girerim. E, buraya dönmek, bağlı olduğum şeylere, e, nostaljik bir şeyden çok bağlı olduğum hayata, inandığım şeylere, kendi kimliğime, kişiliğime geri dönmek gibidir. Benim için en güzel şey hem ormanı, çalışma masasından ormanı görmek, arada gelip romanın takıldığı yerde gidip yüzmek. Benim için bunlar büyük mutluluklardır. Denizde kafamı suya sokup geri geri yüzerken yazdığım romanların takıldığım yerlerin hepsini çözerim. İstanbul'un civarındaki bu adalar tabii aslında Rum balıkçı adalarıdır. Heybeli'de de e, Ortodoks dünyasının, Rum Ortodoks dünyasının en büyük e, teoloji okulu vardır. E, ben elli ikide buraya geldiğimde hala burası bir daha çok ağırlıklı olarak bir Rum adasıydı. Şimdi e, Rum kalmamış gibi Atina'dan işte yazları turistler olarak geliyorlar. Ee, okul hala bir siyasi konu olduğu için kapalı. Bütün bunların değişeceğini umuyorum. Değerleri çok oturmamış, karmakarışık olan bir ülkede yaşıyorum. Ee, ve bu ülkede çeşit çeşit birbiriyle çelişen, çok ayrı kaynaklardan beslenen insanları e, bir çerçeve içerisinde, bir hikaye içerisinde göstermek istiyorum. O insanların görüşlerine benim katılıp katılmamam önemli değil. Ama o insanların hangi seslerini, ruh dünyalarını anlamam önemli. İroni, herkese bir eşit mesafede durmam, Ee, bir mizah ile iyice kahramanlarıma yaklaşmam ama onlarla aynı fikirde olmadığımı da okura sezdirmem gereken noktadır.
Orhan Pamuk romanlarının farklı kesimlerden seçtiği kişilerine büyük önem verir. Benim Adım Kırmızı adlı romanında okur hikayeyi yirmi bir farklı anlatıcının gözünden öğrenir. Pamuk, öykü kahramanlarının farklı görüşlerini olanca gerçekliğiyle yansıtmak için titiz bir araştırmacı gibi çalışır.
Kahramanlarımı çok geniş bir yelpazeden seçiyorum. Mesela Kar romanını ele alalım. Orada siyasal İslamcılar da var, aşırı Türk milliyetçileri de var, sol teröristler de var, Kürt milliyetçileri de var. Belki de hiçbirine görüşlerim benim yakın değil ama onları şefkatle anlamak istiyorum. Hem onları sevmek istiyorum, hem de en berbat yanlarını ortaya çıkarmak istiyorum. Bütün bunları kapsayacak bir de şefkate ihtiyaç var. En haksız, en saçma sapan şeyi söyleyen kahramana bile romancı hak vermez ama bir şefkat duymalıdır ve o şefkat anca ironiyle mümkündür. Yazarlık hem yaşadığınız hayatı, insan zihninin, algılarının dünyayla, eşyalarla, hikayelerle, başkalarıyla karşılaşmasını ve kucaklaşmasını anlatmak, hem de var olmayan dünyayı araştırmak, bir ikinci dünya aramak. Bu ikinci dünya aslında bu dünyadan hoşnut olmadığımız için, herkese kızdığımız, kendimize de kızdığımız için ama gene de iyimser olduğumuz için, daha güzel bir hayat olduğuna inandığımız için. Benim gibi yazarlar hem kalabalıkları, gürültüyü, olayları, siyasi çalkantıları, çatışmaları ararlar. Bunlardan insanoğlunu keşfedeceğini düşünürler. Hem de kendi kusurlu buldukları dünyadan başka bir içine sığınabilecekleri ikinci dünyayı ararlar. Hayal gücüdür tabii ki bize ikinci dünyayı isteten şey.
I knew Orhan and his work before ever coming to Istanbul and before ever coming to Heybeliada, of course.
Orhan'ı ve romanlarını, İstanbul'u ve Heybeli'yi görmeden önce de tanıyordum.
Um, so I see all of it through his eyes and through his work.
Burada olan bitenleri tabii daha çok onun gözleriyle izlemekteyim. Ve açıkçası onun bu kentle ilgili öyküler üzerinde çalışırken nasıl kendi kişiliğini de ortaya koyduğunu fark etmek beni çok duygulandırıyor.
And I'm always, uh, you know, moved by how much, while writing about the city, he was writing about himself and how deeply tied he is to this landscape.
Bu kentin görüntülerine çok derinden bağlı.
And then when I see Him working, listening to his music, painting, looking at all his books, writing, and I see the expression on his face, and I think really no ordinary human being, um, is ever that happy.
Orhan'ı yazarken, müzik dinlerken, resim çizerken, kitaplara bakarken görüyorum. Yüzündeki ifade daha önce hiç kimsede fark etmediğim bir mutluluğun izlerini taşıyor.
And I think he's, you know, or you almost see him as part of a divine configuration.
Sanki o anlarda ilahi bir tasarımın bir parçası. İstanbul'da gözlemlediğim yaratıcı sürecin tam içinde yer alıyor.
Um, and, uh, that's, that's really how I see his creative process, Istanbul being deeply part of it.
Belli ki Orhan Pamuk yazmaktan ve mücadele etmekten bundan böyle de geri durmayı düşünmüyor. Ama kendini ve eserlerini de hafif alaycı bir gözle gördüğünü açıkça dile getiriyor.
Benim ülkem neredeyse aşırı politikleşmiş, sürekli çok önemli düşüncelerin tartışıldığı bir toplum. Ben edebiyat yoluyla bu ortama belli bir hiciv ve mizah duygusuyla yaklaşmanın, araya bir mesafe koymanın yollarını arıyorum. Okuyuculara seslenmek istiyorum. Bu konuları bu kadar da ciddiye almayın. Yaşamak o kadar güzel bir şey ki.